Bir öğrenci araştırması için yer çekimi kuvvetinin etki ettiği bazı olaylarla ilgili aşağıdaki görsellere ulaşmıştır. Buna göre öğrencinin görsellerinden kaç tanesi amacına uygundur? Yerçekimi kuvveti dünya yüzeyindeki tüm cisimleri etki eder. Yani burada elmanın düşmesi, burada kalemin düşmesi ya da uçağın aşağı inmesi ya da merdivenden aşağı doğru inmek, bunların hepsinde yerçekimi kuvveti vardır. O yüzden cevabımız D dörttür. Bir öğrenci bir cismin dünyada bir yerdeki kütlesini ölçmüş ve ölçüm sonucunu K ile temsil etmiştir. Daha sonra aynı cismin aydaki üç farklı noktadaki kütle ölçüm sonuçlarını tahmin ederek sonuçları L, M ve N harfleriyle temsil etmiştir. Buna göre K, L, M ve N ölçümleri arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ölçülen değer kütle olduğuna göre dünyada bir yerde kütle ölçülmüş. Ondan sonra o cisim Ay'a götürülmüş. Kütlesi değişmeyecektir. Ay'da üç farklı noktaya götürülmüş. Yine kütlesi değişmeyecektir. Çünkü kütle bulunduğu yerle değişen bir büyüklük, bir kavram değildir. Bulunduğu yere bağlı olarak değişen kavram ağırlıktı. Bizim kütlemiz madde miktarıdır. Madde miktarında değişim ancak şöyle olabilir. Örneğin maddemiz bu olsun. Bu maddeden bir parça koparırsak veya bu maddeye bir parça eklersek kütle ancak öyle değişir. Bu maddeyi Ay'a, işte dünyaya, dünyada ayda farklı bir yere, hatta farklı bir gezegene götürsek de kütle aynı kalır. Bu durumda baktığımız zaman cevabımız K eşit L, o da eşit M, o da eşit N, yani A seçeneği. Bir cismin kütle ve ağırlık değerleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Ağırlığın birimi Newton'dur. Evet, doğru bu bir ifade. Ağırlık ve kuvvetin birimi Newton'dur. O yüzden doğru cevabımız A'dır. Diğerlerine de bakarsak B. Kütlesi dinamometre ile ölçülmüştür. Kütleyi ölçen alet dinamometre değil, eşit kollu terazidir. B. Ağırlığı değişmeyen madde miktarıdır. Hayır. Madde miktarı, ağırlığı değişir. Madde miktarı kütledir. Yani buraya kütle değişmeyen madde miktarıdır dememiz gerekiyor. D'de kütlesi yer çekimi kuvvetine göre değişir. Burada da kütle değil ağırlığı dememiz gerekiyor. Çünkü ağırlık yer çekimi kuvvetine göre değişir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir cismin dünyadaki ağırlığı aydaki ağırlığının altı katıdır. Bir öğrenci bazı cisimlerin dünyadaki kütle ve ağırlıklarını ölçmüş, cisimlerin aydaki kütle ve ağırlıklarının büyüklüklerini ise tahmin ederek aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Buna göre tabloda K, L, M ve N harfleriyle belirtilen yerlere yazılması gereken değerler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım, bilinmeyen burada aydaki kütle K var. Şimdi dünyadaki kütle ile aydaki kütle bir cismin aynı olacağı için K burada on beş olmak zorundadır. on beş kilogram.
Burada kütle bilinmeyen L var. Bu da dünyadaki kütle ile aynı olacağına göre L burada yine aynı olur. altı kilogram. Şurada M var. Bu aydaki ağırlığı dünyadaki ağırlığının altı katı. Yani altmışın altıda biri olmalı. O zaman M altmış altıya bölersek on çıkar. on Newton. Aynı şekilde üç yüzü de altıya bölersek N'yi buluruz. üç yüzü altıya bölersek N eşittir elli Newton çıkar. Aşağıdan bakarsak K on beş olacak, altı olacak, M on olacak, N elli olacak. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Bir öğrenci laboratuvarda bazı cisimlerin kütle ve ağırlıklarını ölçmüş, elde ettiği verileri aşağıdaki tabloya yazmıştır. Boş bırakılan yerlere K ve L yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sandalye iki kilogram, bunu on ile çarpacaktık. on ile çarparsak yirmi Newton eder. Ee, tahta blok ne kadar olduğu bilinmiyor ama burada otuz Newton ettiğine göre ve biz, biz bunu on ile çarparak elde ettiğimize göre demek ki üç kilogram olmalı. Tabure bir kilogramken bunu on ile çarpacağız. Demek ki L de on Newton etmeli. K üç kilogram, L de on Newton olmalı. K üç kilogram, üç kilogram, L on Newton, burada on var. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği. Bir grup öğrenci bir dinamometre ile bazı cisimlerin ağırlıklarını ölçüp elde ettiği verileri kaydedecektir. Ölçüm yapılan dinamometrenin gösterge çubuğunda aynı çizgide hem Newton hem gram ölçüsü kullanılmıştır. Kullanılan dinamometre ve ölçüm verilerinin yazıldığı tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrenci ölçüm sonuçlarını yazarken biriminde hata yapmıştır? Dinamometre kullandığımıza göre Newton birimini kullanmamız gerekiyor. Çünkü dinamometre kuvveti ölçer ve kuvvetin birimi de tabii ki Newton'dur. Mustafa'ya baktığımızda burada gramı kullanmış. Demek ki hata yapmış. Salih ikisinde Newton'u kullanmış. Demek ki bunda hata yok. Ee, Nigar da burada bir Newton kullanmış ama diğerinde kilograma döndüğü için bu da hatalıdır. Cevabımız Mustafa ve Nigar, yani D seçeneği. Aşağıda bazı özellikler verilmiştir. Tabloda ağırlığa ait olan özelliğin bulunduğu kısım çıkarılacaktır. Yeni durumda tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Birinciye bakalım. Madde miktarının ölçüsüdür. Bu kütleye aittir. Demek ki kalacak. Birimi kilogramdır. Kütleye ait bir özellik. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütleye ait. Cismi etki eden yer çekimi kuvvetidir. Bu ağırlığa ait bir özellik. Demek ki biz bunu çıkaracağız. Bunu çıkardığımız zaman D seçeneğinde olan görüntü, e, görüntüyü elde ederiz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bir gezgin dünya üzerindeki yeri aşağıdaki görselde verilen K, L ve M şehirlerinde aynı cismin kütlesini ve ağırlığını ölçmüştür. Buna göre cismin kütle ve ağırlık değerlerinin değişim durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kütle değişmeyecek, ağırlık ise değişecek. Bu durumda değişiri, değişmeze değişir olarak A seçeneği var. Doğru cevabımız A seçeneği. Yer çekimi kuvveti dünyanın farklı yerlerinde farklı büyüklükte etki edebilir. Etki eden yer çekimi kuvvetlerinin farklı olduğu dünya üzerinde bir dağın farklı noktalarında yapılan ölçümlerde K, L ve M cisimlerin ağırlıkları aynı çıkmıştır. Buna göre K, L ve M cisimleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda çekimi en çok olan K'dir. En çok çekim olacak. Çünkü yerin merkezine en fazla yakın olan bu. M'de ise en az çekim olacak. Şimdi M'de en az çekim olmasına rağmen K kadar bir ağırlık çıktığına göre demek ki kütlesi en fazla olan M. Kütlesi en fazla. Aynı şeyi K için de ters mantık olarak düşünebiliriz. En çok çekim K'ye uygulanıyor ve ancak e, kütlesi çok fazla olanlara erişebildiğine göre bunun da kütlesi en az. Bakalım, bir kütleleri birbirinden farklıdır. Zaten birbirinden farklı olduğu için farklı yüksekliklerde bulunmalarına rağmen aynı ağırlık çıkmış. Bu ifade doğrudur. Aynı noktadaki ağırlıkları aynıdır. Şimdi kütleleri farklı olduğuna göre ben bunları K, L, M gibi aynı yüksekliğe koyarsam bu sefer ağırlıkları farklı çıkacaktır. Aynı çıkmayacaktır. Bunu eledim. üç. Ölçümleri eşit kollu terazi ile yapılmıştır. Burada ağırlıklarının ya da kuvvetlerinin ölçüldüğü söyleniyor. Evet, ağırlıklarının ölçüldüğü söylenmiş. Ağırlığı ölçen alet dinamometredir. Eşit kollu terazi değildir. O zaman bunu da eledim. Doğru cevabım A seçeneği yalnız birdir. Bir öğrenci bazı cisimlerin kütle ve ağırlıklarını ölçmüş ve elde ettiği verileri aşağıdaki tabloya yazmıştır. Buna göre tabloyu inceleyen başka bir öğrencinin vardığı sonuçlara göre yaptığı ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım, ağırlık bir kuvvettir demiş. Kuvvetin birimi Newton'dur. Ağırlığın birimi de Newton olduğuna göre evet, ağırlık bir kuvvettir. Bu ifade doğru. Kütle bir kuvvettir. Kuvvetin birimi Newton'dur ama kütlenin burada birimi gramdır. Birimleri farklı olduğuna göre bunlar aynı kavram olamaz. Eliyorum. üç. Cismin ağırlığı ve kütlesi birbirinden farklıdır. Zaten baktığımız zaman ağırlık ve kütlelerin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Bu ifade de doğrudur. Doğruları istediğine göre doğru cevap B seçeneği bir ve üçtür.
Bir cismin dünyadaki ağırlığı aydaki ağırlığının altı katıdır. Özdeş filelerin içine özdeş limonlar yerleştirilerek K, L, M ve N çantaları elde ediliyor. Bu çantalardan K ve L dünyada, M ve N ise aydayken aynı anda kütle ve ağırlıkları ölçülüyor. Ölçümler sonucunda K, L, M ve N çantalarının kütleleri ve ağırlıkları arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle her birinin birer kilogram olduğunu düşünelim limonların. Burada bir kilogramlık, burada altı kilogramlık limon var. Burada yine altı kilogramlık, burada bir kilogramlık limon var. Kilogram olduğu zaman ayda da olsa dünyada da olsa değişmeyecek. Çünkü kilogram e, kütledir ve madde miktarıdır. Madde miktarı nerede olduğuna bağlı değildi. Ona göre biz şu an kilogramlarını bildiğine göre, bildiğimize göre kütlelerini sıralayabiliriz. Baktığımız zaman K ile M birbirine eşit oluyor. altı Newton, altı Newton. Bunlar büyük. L ile N de birer Newton birbirine eşit. Bu kütlelerin arasındaki ilişki. Şimdi ağırlıkları arasındaki ilişkiye bakalım. Dünyada ağırlık bulmak çok kolaydı. on ile çarpıyorduk. altmış Newton bu çıkar. on Newton bu çıkar. Ayda ise bu normal şartlarda dünyada altmış Newton'du ama ayda altıda bir olacağı için on Newton çıkar. Yani şu geçerlidir. Burada dünyada on Newton olacaktı. Ayda bölü altı kadar olur. Yani şu geçerlidir. Bir küsür gibi bir rakam çıkar. Şimdi Newton'larını, yani şu daire içine aldıklarımı sıralamam gerekiyor. Baktığım zaman K en büyüktür. Ondan sonra L ile M birbirine eşit çıkıyor. Onar Newton, onar Newton. O zaman L eşit M. E, bir Newton'dan birazcık fazla da N çıkıyor ve en küçük olarak da çıkıyor. Bu ikisi sıralama B seçeneğindeki sıralamadır. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği.